on beş Mayıs Perşembe. Nikah, ağır bir sözleşme. Onlara ısınıp kaynaşasınız diye türünüzden eşler yaratıp aranıza sevgi ve şefkat duyguları yerleştirmesi de onun kanıtlarındandır. Doğrusu bunda iyi düşünen kimseler için dersler vardır. Bireyin ruh ve beden sağlığını korumak sosyal, ahlaki ve hukuki tedbirlerin alınmasıyla mümkündür. Bu durum hayatın her alanında olduğu gibi evlilikte de geçerlidir. İslam şartları belirlenmiş bir nikahla evlenmeyi teşvik ederek bireysel ve toplumsal planda bir düzen sağlamayı hedefler. Buna göre İslam'ın öngördüğü nikah, tarafların karşılıklı rızası ve gönül huzuru, şahitlerin tanıklığı, aile büyüklerinin onayıyla gerçekleşir. Nikah özü itibarıyla iki insanın meşru birlikteliğini topluma duyurarak her türlü suizanın önüne geçmeyi, dolayısıyla ailenin toplumsal bakımdan kabulünü hedefler. Ailede güven ve sevgiyi kalıcı hale getirmek, sağlıklı nesiller yetiştirmek ve suistimalleri engellemek ancak bu şekilde mümkündür. Kur'an-ı Kerim'de ağır bir sözleşme olarak nitelenen evlilikle, eşlerin sevgi ve muhabbetle kaynaşması, dünya nimetlerinin en güzel meyvesi olan çocukların huzur ve güven içinde yetiştirilip büyütülmesi, sağlıklı ve uyumlu bir toplumun oluşturulması hedeflenmiştir.